Bugün buradan istediğiniz gelinliği seçip giyineceksiniz. Gelinliğinizle sokağa çıkıp kendinize saçınızı ve makyajınızı yaptıracak bir kuaför bulacaksınız. Başladı.
Aşkım o sana olur mu hiç?
Niye sana oluyor da bana mı olmuyor?
Bana daha çok yakışır, sana olmaz.
Bana hepsi yakışır Dilşah.
Göz var, şey var yani, nizam var.
Ay neyse, ben burada çok Diyarbakır havası alıyorum. <laughs> Oraya gitmem lazım.
Yani iki ışık birden kaybolur. Gelinliği söndürürüm ben.
Ay bu da Cinderella gibi. Bir Cinderella olmayayım mı? Hı? Hakkım değil midir yani bir Cinderella olmak?
Aslında Ebrar'ın seçtiği gelinlik çok güzel. Onu mu giysem? Olabilir yani. Bana da çok yakışır bu.
Hadi ben birini seçeyim de şey yapayım, oradakini gözüm kaldı.
Ya artık birini ben de seçip gitmem lazım yani giyinmeye. Bir seçeyim, şimdi şuradakilere de bir bakacağım.
Kızlar hadi, hadi koşun, koşun, koşun. Koşun.
Ya.
Çok ışık saçıyorsun.
Bittik, bittik, yorulduk.
Çok güzel.
Koştur, koştur geldim.
Ya döneyim.
Nasıl gidiyor?
Düğün ne zaman? Çok güzel.
Ay, Kız Diyarbakır spor olmuşsun.
Allah. Aman.
Harika. Göremiyorum şu an.
Bir de şuna bak.
Göremiyorum şu an.
Gelin be.
Kız öldüm öldüm o Nişantaşı sokaklarında.
Bir bakayım saç falan. Çok güzel.
Beğendiniz mi? Bir de Dilşah'a bak.
En güzel gelin.
Ebrar'ın gelinliği mi güzel benim mi?
Dedim ama başta. Seninki tabii ki de.
Ya.
Ve geldik günün 6. düellosuna. 6. düello Dilşah ve Ebrar arasında olacak. Ben dilerseniz şimdi Dilşah ve Ebrar'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Bir başka güzel. Wish I could go on. Wish you love and wish you peace, but baby, since you've gone, the memories are still bittersweet. If love's a war, then I'm a soldier. The dreams to come back home, your heart's a frozen fire, and my tears turn into stone, baby.
Gelinliğim inanılmaz uzun ve çok zor yürüdüm. Gerçekten tadilat için zamanım yoktu.
<laughs> Ama bir Ebrar'ı da görsek sahnede. İstemez miyiz? O zaman Ebrar geliyor.
İsteriz, hadi gelsin bakalım.
Whatever you want from me, I'll give it to you. 'Cause you've given me everything Without your love, I'm not alive. So whatever you want from me.
Çok güzel görünüyorsunuz ya buradan.
Peki şu anda gerçekten çok güzel gözüküyorsunuz.
Hakikaten.
Işıl ışıl. Bakalım şimdi sizin bu hazırlığı nasıl yaptınız? O görüntüleri izleyelim.
Walk through the door with my last cigarette. I'm watching you walk, babe, I'm breaking a sweat. You're taking it slow and you're making me guess. And I'm addicted to you.
Sana Diyarbakır yolları gözüküyor bu hafta.
Bakayım sana Ankara'nın bağları mı, bana Diyarbakır'ın bağları mı?
Hadi ben şimdi gelinliğimi seçmem gerekiyor benim şu anda.
Haydi bakalım. Ve Ebrar'ı Ankara'nın bağlarına gönderiyoruz.
Şöyle bir bakın bana. Oğlunuzu alır mıydınız beni?
Almazdım.
Aa neden?
Çünkü üçü de evli.
Ya.
Nişantaşı halkı, Türkiye'nin bir başka güzeli kimmiş? Göstereceğiz bugün.
Le vieux Serge, un sacré bonobo. Le vieux Serge, le vieux Serge.
Allah. Ben geldim. Hoş geldiniz. Allah. Ben geldim. Beni hemen yetiştirmeniz lazım.
Ay sen nereden önce geldin?
Beni hemen yetiştirmeniz lazım.
Önce ben geldim.
Ne oldu? Ben geldim.
Ablacığım rica edebilir miyim?
Ne olursunuz.
Yarışmadayım ne olur.
Ben de yarışmadayım lütfen.
Ne olur. Ebrar'ı göndermem lazım. Hadi bir tane. Çok kısa vallahi. Vallahi işim çok kısa.
Ben yapacağım saçınızı vallahi bak.
İşim çok kısa. İşim çok kısa hemen. Önlerini bile yapsak yeter yani. Zaten ben güzelliğimle ışıldarım podyumda.
Bir başka güzel.